Sayın Melisa Kurt'a konuşmalarından dolayı teşekkür ederiz. Şimdi derneğimizin İstanbul Şubesi Kültür Sanat Komisyonu Başkanı Sayın Ahmet Tığlı'yı konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ederim. Buyurun.
Değerli konuklar, hepiniz hoş geldiniz. Afiyet olsun. Öncelikle Cumhuriyetimizin 100. yılında birlikte olduğumuz için hepimizin mutluluğu sonsuz ve bu gece yaşadıklarınız ileriki yaşamlarınızda da anlatacağınız çok güzel bir anıdır. Çünkü bir defa daha yaşanmayacak. Ben fazla konuşmak istemiyorum. Anlatmak istediğimi şiirlerle anlatmak istiyorum. Çünkü az sözle çok şey anlatan başka bir edebiyat dili yok. Şiirdir. Bayramlar da Cumhuriyet de şiirsiz olmaz. Her Cumhuriyet Bayramı'nda biz çocukken de bayramlarda şiirler okurduk. Bir lezzet katar, bir coşku katar. Onu da sizlerle paylaşmak istiyorum. İki şiirim var. Onlardan bir tanesini sizle şimdi paylaşacağım. Yarın Cumhuriyeti ilan edeceğiz. İki adam, adam gibi oturdu masanın başına. Yarın Cumhuriyeti ilan edeceğiz. Gözleriyle ufukları aydınlatan ışıklarıyla gönüllerde yanan ateşi tuttular. Yüzlerce yıllık saltanatın üstüne yeni bir sayfa açılırken halkın tahtında, yeni bir ülkenin kızaran ufkunda, saltanatın yıkıldığı o şafak vaktinde yarın Cumhuriyeti ilan edeceğiz dedi iki adam oturdukları masanın başında. Bir ulusun güneş doğarken bahtında tüm şehitler resmi geçitteydi. O yıldızın altında iki adam adam gibi oturdu masanın başına. Yarın Cumhuriyeti ilan edeceğiz. Karanlıkları yaran gözleriyle Cumhuriyeti ilan edeceğiz dedi iki adam halkın iradesiyle.
İkincisi de, ikinci şiirim de, hani birileri dedi ya, iki çocuk olsun, üç çocuk, üç çocuk olsun, beş çocuk olsun dedi ya. Ben bunu tabii onun gibi anlamadım, başka türlü anladım. Şimdi nasıl anladığımı size anlatmak istiyorum. Bana bir fantezi kur, üç çocuk olsun. Bana bir fantezi kur, üç çocuk olsun. Şafaktan yükselen güneş, yıldızlı gökyüzü, karanlıkları delen mehtap gibi doğsun. Yüzü ak, ellerinde bayrak, yüreği vatan, yüreği millet, sevdası Mustafa Kemal olsun. Bana bir fantezi kur, üç çocuk olsun. Ne kasa kasa parası, ne sayma makinası, ne ayakkabı kutusu olsun. Gemiciği, Bandırma vapuru, gideceği yer Samsun, son durağı Ankara olsun. Ne giyecek hırkası, ne kış günü kabanı, ne devasa kundurası olsun. Gönlü vatan, gönlü milletle dolsun. Bir kuru ekmeğe muhtaç, yeter ki insan olsun. Bana bir fantezi kur, üç çocuk olsun. Saçları sarı, gözleri mavi, kaşları çatık, alnı açık, yüzü ak, soylu mu soylu, adları biri Mustafa, biri Kemal, biri Atatürk olsun.